İzlerim silinmiş gibi yeryüzünden. Var ile yok arası bir yerdeyim şimdi. Dilim suskun, yüreğim yorgun. Baksana nasıl mahvolmuşum. Ne var ne yoksa içimde yıkık dökük. Bomboşum. Kaybettiğim ne varsa hepsini sende unutmuşum. Kayıp bir şehrin çıkmaz sokağındayım. Sokak lambaları yanmıyor. Öyle karanlıkta kalmışım. Öyle ışıksızım. Ruhum paslanmış bir kafesin içinde. Ne kilit bulabiliyorum kapıları açacak, ne de bir yer var kaçıp gidecek. Öylesine çaresiz, öylesine arafta kalmışım. Peki ya sen? Benden alıp götürdüklerinle mutlu musun şimdi? Seni gördüğüm zaman yüzümde güller açardı. Onları da alıp götürdün giderken. Çok merak ediyorum. O güllerin dikeni hiç batmıyor mu canına? İçimi ısıtan bakışlarını, onları da alıp gitmişsin. Şimdilerde buz kesiyor yüreğim. Yanlış anlama sakın. Sitem değil bu sözlerim. Beni onca yaralamana rağmen, onca kırıp dökmene rağmen, ne ufacık bir öfke var içimde sana, ne de biraz olsun nefret. Kırgınım sadece. Kırgınlığım da, kızgınlığım da yalnızca kendime. Kimseyi suçlamaya hakkım yok. Sana değil bu kinim inan. Bu benim kendimle olan savaşım. Dik durmalıyım her şeye rağmen. Durduğum yer bana acı veriyorsa eğer, gitmesini de vazgeçmesini de bilmeliyim.
Suçluyum biliyorum. İnsanlara gözüm kapalı güvendiğim için. Herkesi kendim gibi sandığım için. Kalbimin kapılarına kilit vurmadığım için. Omuzlarıma bu kadar yükü yüklediğim için. Suçluyum işte. Suçluyum. Merak etme sakın beni. Seni sevmenin ağır bedelini ödüyorum. Mil çekiyorum seni arayan gözlerime. Paslı hançerleri saplıyorum kalbime. Kilit vuruyorum adının düşmediği dilime. Kör olsun o gözlerim, taşa dönsün seni seven kalbim. Tutulsun ağzım dilim. Affet beni, seni böyle sevdiğim için özür dilerim. Özür dilerim.